M C Eksela ve kuzenleri iki bin on.
Eksela.
Eksela. Gamze, Gamze bu parça tutulur mu? Nasıl tutulmasın? Dayı bu parça senin başını saçını yolar mı? Gel de yol. Kafa, kafana atarım bak şu şeyi. Atabiliyorsan at. Yürü. Terbiyesiz.
Terbiyesiz. O aşkım.
Oo. Bebeğim.
Telefonu aç.
Telefonu aç.
Hey, hele oradan deli
Ağzına sıçtım. Hele oradan aşkıma küfür etme deli karı.
manyak.
Manyak.
Aşkım bana baksana bebeğim.
Bana baksana. Bebeğim.
Telefonu açsana.
Telefonu açsana.
Aşkım kontür kalmadı.
Aşkım. Kontör kalmadı.
Aa, telefonu açsana.
Aa. Aşkım bana baksana. Bebeğim telefonu açsana.
Anne.
Aşkım kontör kalmadı.
Kanka ne yapıyorsun ya, yapma. Bak.
Elimi at bana.
Ne yapıyorsun kanka? Dur. Gelin lan yanıma. Kanka. Köpek çıldırmasın. Dur. Aşkım prenses. Durun kankalar bak.
Hadi yan M C Bela.
X X bela.
Kontörüm kalmadı
Öpücük atıyor sana biri. Kanka bak.
Kanka.
Kanka biri sana öpücük atıyor.
Durun lan
Aşkım bana
Ay.
Ses ses ses.
bebeğim telefonu açsana.
Ay.
Aşkım kontörüm kalmadı.
Aa,
Aa, elimi at bana.
Ah.
Aşkım bana baksana.
Evet arkadaşlar.
Bebeğim telefonu açsana.
Kavga.
Aşkım kontörüm kalmadı.
Kavga. Kavga konuşuyor.
Elimi at bana. Aşkım sana bakamam. Telefonu da açamam.
Aa, televizyon nerede yıkıldı?
Üstünü başını kafanı yolarım aşk.
Ne?
Televizyon.
Açık.
Değiştirmedik de onun.
Nasıl olur?
Onun da var.
Valla.
He.
Nereden aldınız siz?